Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Önümüzdeki kaynaklar Kerem Işık'ın Arzulanan Dünya adlı metninden.
Evet, çok ilginç bir metin.
Kesinlikle. Bizim görevimiz de e, bu metnin katmanlarına biraz dalıp bakmak. Sadece ana karakter Haydar'ın hikayesine değil, modern insanın o tanıdık kaçış arzusuna, hayallerin nasıl bir ürüne dönüştüğüne ve gerçekliğin ne kadar esnek olabileceğine bakacağız.
Hatta ne kadar kurgulanabilir olduğuna.
Aynen öyle. Şimdi istersen sahneyi bir kuralım önce.
Hı hı.
Sıradan bir pazartesi sabahı Cook Seyahat Acentesindeyiz.
O bildik pazartesi sendromuyla başlıyoruz yani.
Tam olarak. Ana karakterimiz Haydar Lokman masasında oturuyor ama zihni bomboş. O bacaklarını ritmik bir şekilde sallama hali var ya.
Evet evet, o huzursuzluk hali. İşte o. Önünde de bildiğimiz ofis keşmekeşi, telefonlar, e-postalar, uçak biletleri falan. Bir de uyması gereken bir kural var. Samimi ancak lakayt olmayan bir tebessüm, yani bir maske takmak zorunda.
Kesinlikle. Ve gözleri sürekli o otomatik kapıda, dışarı açılan kapıda. Sence bu sadece basit bir iş sıkıntısı mı yoksa daha derin bir şey var mı burada?
Bence bu iş sıkıntısının çok ötesinde bir tablo. Yani o ritmik sallanan bacaklar ve o kapıya kilitlenmiş bakışlar adeta zihinsel bir kaçış provası gibi.
Güzel tabir.
Vücudu orada evet ama ruhu o kapıdan çıkıp gitmek istiyor. Modern ofis hayatının o görünmez kafesi var ya, onun çok somut bir tasviri bu. Metin en başından bize diyor ki, bu hikaye sadece bir seyahat acentesi çalışanının değil, hani bir yere ait olamayan, sürekli bir çıkış arayan hepimizin hikayesi olabilir.
İşte o çıkışı bulamadığı anlarda da hayallere sığınıyor. Masasında bir dünya küresi var, onu çevirip parmağını rastgele bir yere koyuyor.
Nereye gitmek istiyor?
Kuzey Afrika'ya gitmek istiyor. Ama bir yandan da eşi Sevil'in Paris hayali var. Onun arzusu daha alternatif, daha bilinmedik bir rota. Ama tam o hayale dalmışken telefon çalıyor.
Ve o küçük dünya bir anda tuzla buz oluyor.
Aynen öyle.
Burada bir durmak lazım bence. Çünkü bu sadece bir tatil rotası anlaşmazlığı değil.
Değil değil.
Bu arzuların bir savaşı adeta. Haydar'ın o başka bir alternatif arayışı aslında kendisine dayatılan hayattan, o bilindik güvenli rotalardan yani Paris gibi yerlerden bir kaçış arzusunu simgeliyor. Ama o telefon, o telefon hayallerimizi bölen gerçekliğin ta kendisi.
Kesinlikle.
Ve arayan ilk kişi annesi. O kadar güzel bir detay ki Haydar ajantanın sloganı olan arzulayın biz olduralım diye açıyor telefonu. Annesinin tepkisi harika. Neler diyorsun sen öyle evladım, arzula marzula. <laughs> Harika.
Yani Haydar'ın o anki en derin arzusunu, o dünyayı gezme hayalini bir kelime oyunuyla geçiştiriyor ve konuyu en temel, en somut arzuya bağlıyor.
Yemele.
Evet. Akşam yemeğine bize geliyorsunuz, mantı yapacağım diyor.
Bu inanılmaz bir detay. Yani burada arzular resmen çarpışıyor. Haydar'ın o evrensel, soyut, kaçış arzusu, annesinin son derece somut, elle tutulur mantı arzusuyla bir anda eziliyor.
Aynen öyle.
Dış dünya için arzula marzula diye dalga geçilecek bir şeyden ibaret olabiliyor. Hayaller ve mantık arasındaki o devasa uçurum, Haydar'ın sıkışmışlığını o kadar net gösteriyor ki, daha o telefonu kapatır kapatmaz bir başkası çalıyor. Bu sefer profesyonel dünyanın sesi, daimi müşteri Ahmet Bey. Bu da başka bir sorumluluk.
Tabii o da bir arzusundan bahsediyor. Arkadaşlarla biraz huzursuzlanmak istiyormuş. Daha taşa çıkmaktan bahsediyor. Yani Haydar yine bir başkasının arzusunu organize etmekle meşgul olmak zorunda kalıyor.
İşte bu, metnin en can alıcı noktalarından biri. Haydar kendi hayalini kurma lüksüne saniyelerce bile sahip olamazken, işi başkalarının hayallerini gerçekleştirmek.
Evet, çok ironik. Biri ailevi sorumluluklar, diğeri profesyonel görevler. İki telefonda aynı işlevi görüyor aslında. Haydar'ın masasına ve o anki gerçekliğine çivilemek. En büyük ironi de bu zaten. Kendi arzusunu gerçekleştirmesinin tek yolu, başkalarının arzularını tatmin etmekten geçiyor. Arzu onun için bir özgürlük alanı değil, bir iş tanımı olmuş artık. Tam bu sıkışmışlık anında işler gerçekten tuhaflaşıyor. Ahmet Bey'in konuşmasını duyan ajantenin kurucusu Sabit Dolaşan sahneye çıkıyor. Ve bu adam, şey, sıradan bir patron değil.
Hiç değil.
Dizlerinin üzerine çöküp Haydar'ın önündeki dünya küresine bakıyor. Neredeyse mistik bir hali var. Ve Ahmet Bey için sunduğu öneriler akıl almaz.
Ne gibi mesela?
Sırbistan'da üveyik ve bıldırcın avı, Bulgaristan'da sınırsız çulluk avı, hatta İngiltere'de tavşan süreyi, tüfek kiraları bile fiyata dahil.
Yani bunlar bildiğimiz tatil fikirleri değil. Sabit Bey'in bu önerileri aslında birer parodi gibi.
Biraz öyle.
Modern insanın o otantik ve farklı deneyim arayışının bir karikatürü adeta. Hani herkesin gittiği plaj tatilleri artık doygunluğa ulaştı ya. Yeni statü sembolü deneyimin absürditesi oluyor.
Doğru.
İngiltere'de tavşan avlamak bir tatilden çok anlatılacak bir hikaye, bir sosyal sermaye satın almak. Sabit Bey aslında tatil değil, arkadaşları şaşırtacak hikayeler satıyor. Yani deneyim ekonomisinin özünü sunuyor.
Ve Haydar'a dönüp sadece dudaklarını oynatarak fısıldadığı o iki kelime var. Yaratıcı ol. Bu sadece bir iş tavsiyesi gibi değil. Daha çok bir hayat felsefesi buyruğu gibi, değil mi?
Kesinlikle bir buyruk. Bu Haydar'ın o sıkışıp kaldığı sıradanlığa bir meydan okuma. Sabit Bey diyor ki sıradanlıktan çıkmak istiyorsan sıradan çözümler sunma.
Evet, bu komut sadece müşteriye yönelik değil, doğrudan Haydar'ın kendisine. Onu kendi kutusunun dışına çıkmaya, kendi sıkıcı gerçekliğinin kurallarını yıkmaya davet ediyor. Bu Haydar'ın o gri dünyasında açılan ilk renkli çatlak bence. Haydar da bu pası anında gole çeviriyor ve ortaya bir fikir atıyor. Alaska'da ayı avına ne dersiniz?
Vay! Bu fikir müşterinin de patronun da aklını başından alıyor ve Sabit Bey Haydar'a peri masallarından fırlamış gibi bir teklif sunuyor.
Nasıl bir teklif?
Eğer bu satış acenteye büyük bir ciro getirirse Haydar'a tüm tatil masraflarını karşılayacak bir prim verecekmiş, hatta dile benden ne dilersen diyerek sırtını sıvazlıyor. Bu an Haydar için bir nevi sihirli lambayı bulma anı gibi. O dile benden ne dilersen vaadi çok kilit bir nokta. Sabit Bey burada patrondan bir tür cine dönüşüyor. Ama şu soruyu sormak lazım. Bu sihirli bir an mı yoksa modern bir kölelik anlaşması mı?
Hmm, ilginç bir bakış açısı. Yani yaratıcılığın ödüllendirilmesi vaadi aslında bana daha çok para kazandır, ben de sana hayallerinin bir kırıntısını vereyim demek, değil mi? Sabit Bey ona bir tatil değil, kendi hayatının kontrolünü ele alma illüzyonunu sunuyor. Bu vaadin ne kadar gerçek, ne kadar yapay olduğunu da hikayenin devamında göreceğiz zaten. İşte tam da o noktada hikaye ilginç bir makas değiştiriyor. Alaska Anlaşması'nı görmüyoruz. Onun yerine Haydar'ı bambaşka bir müşteriyle, Belma Hanım'la görüyoruz ve Belma Hanım'ın talebi çok net. İçsel bir yolculuk. O konu tamamen değişti. Artık mesele coğrafi bir yer değil, ruhsal bir arayış. Haydar'ın önündeki broşürlerde Nepal, Patagonya gibi yerler var ve sloganlar çok çarpıcı. Modern dünyadan uzak cazibe merkezi, zamanın durduğu yer, doğayla iç içe olmanın sevinci. Bu çok önemli bir dönüşüm. Çünkü Haydar'ın kendi kaçış arzusu da evrim geçiriyor. Başta Kuzey Afrika gibi somut bir yer ararken, şimdi içsel yolculuk gibi soyut bir kavramla karşılaşıyor.
Doğru.
Belma Hanım aslında Haydar'ın kendi dile getiremediği özleme sesi oluyor bir nevi. Ve Haydar kendisinin de hasretini çektiği o stresten arınma, kendini bulma deneyimini şimdi bir başkası için paketlemek zorunda. Kendi arzusunun ticari bir ürününü hazırlıyor adeta.
Ve bir sonraki sahnede bam, zaman atlıyoruz, anlıyoruz ki Alaska satışı başarılı olmuş, Haydar ailesiyle birlikte ödül tatilinde. Yedi yıldızlı Namaste Termal Oteli sonunda hayaline kavuşmuş yani. Görünürde evet ama daha arabadan indikleri andan itibaren bir gariplikler silsilesi başlıyor. Her şey yapay görünüyor, komiler çalılardan fırlıyor ve herkes bir ağızdan Namaste diye bağırıyor. Eşi Sevil'in tepkisi de durumu özetliyor aslında. Saçmalama, ne istiyorlarmış bir sor önce. Bu otele sıradan bir tatil mekanı olarak bakamayız. Burası adeta bir tiyatro sahnesi. Namaste ismiyle ruhani, otantik bir deneyim vaat ediyor ama uygulama son derece kurumsal, yapay ve neredeyse absürt.
Evet, absürt kelimesi tam uyuyor.
Komilerin eşya yerine çenelerini alması, personelin saklandıkları yerden aniden fırlaması, bunların hepsi özenle kurgulanmış bir performans. Haydar'ın aradığı o sahici, içsel deneyim, daha kapıdan girer girmez sahte bir şova dönüşüyor. Gerçeklik algısıyla oynanmaya başlandığının ilk sinyalleri bunlar.
Lobideki tuhaflık ise zirve yapıyor. O şaşalı avizelerin altında Haydar, kendisinin birebir kopyası olan bir adamla karşılaşıyor.
Nasıl yani? Birebir aynısı. Beyaz gömleğinin cebinde tek bir kelime yazıyor. Efendi. Adı Eyüp. Ve bu kopya Haydar'a hizmet etmek, onun özel uşağı olmak için oradaymış. İnanılmaz.
Bir saniye duralım burada. Kendinin bir kopyasıyla karşılaşmak ne demek? Bu sadece tuhaf bir otel hizmeti olamaz.
Kesinlikle olamaz. Bu hikayenin en rahatsız edici ve en derin anlarından biri bence. O efendi detayı çok katmanlı. Bir yandan bu otelin misafirlerine kendi gerçekliklerinin efendisi olma fantazisini sattığını gösteriyor.
Evet, bu bariz. Ama diğer yandan Eyüp'ün varlığı Haydar'ın biricikliğini, kimliğini sorgulatıyor. Eğer senin bir kopyan varsa sen ne kadar sensin? Bu otel kendini bulma vaadiyle yola çıkıp aslında seni bir nesneye, hizmet edilen bir efendiye indirgiyor. Belki de nihai lüks budur. Benliğinin bir kısmını dışarıdan temin etmek. Sıkıcı işleri yapacak bir kopyan varken gerçek sen deneyimi yaşayabilirsin. Hikaye burada içsel yolculuğun aslında benliğin parçalanması olabileceğini ima ediyor. Tatil çok hızlı bir şekilde bir iş gezisine dönüşüyor zaten. Otel müdürü Dilaver Coşkun geliyor ve otelin yedi yıldıza ulaşma hedefinden, özel eğitimlerinden bahsediyor. Haydar o an anlıyor ki bu hediye tatil aslında.
Bir görev.
Evet, patronu tarafından otelin programını test etmesi için ayarlanmış bir görev.
O bir misafir değil, bir denek. Ve tam bu şoku yaşarken koridorda kime rastlıyor dersin?
Yoksa?
İçsel yolculuk isteyen müşterisi Belma Hanım'a.
İşte tuzak burada kapanıyor, kaçış imkansızlaşıyor. İçsel yolculuk için tasarlanan o ruhani mekan aslında son derece kontrollü bir deney alanı, bir laboratuvar.
Aynen.
Otelin o yıldız takıntısı, bütün o ruhani ambalajın ardındaki tek gerçeğin kurumsal hedefler olduğunu yüzümüze vuruyor. Organik bambu bornozlar, limonlu zencefil tütsüleri, hepsi bu büyük testin, bu performansın birer parçası. Gerçek bir arayış, pazarlanabilir bir ürüne ve bir reyting sistemine indirgenmiş durumda. Haydar, kaçtığını sandığı iş dünyasını en kişisel olması gereken yerde, tatilinde buluyor.
Ve son sahne. Gerçekliğin tamamen koptuğu, aklın sınırlarının zorlandığı o an. Belma Hanım bir terapi seansına gidiyor, Haydar'ın kopyası Eyüp belirip ne yapmak istersiniz efendim diye soruyor ve Haydar tam o anda camdan dışarı baktığında patronu Sabit dolaşanı görüyor.
Nerede görüyor?
Ama akıl almaz bir yerde. Pasifik'te bir kutup ayısının çektiği dev bir buz kütlesinin üzerindeki özel bir helikopterin içinde oturmuş, telefonla konuşuyor.
Bu, bu ne demek şimdi?
Yani
Bu gerçeküstücülüğün zirvesi, rüya, gerçek, iş, tatil, bütün sınırlar tamamen ortadan kalkmış. Bütün bu tuhaf yolculuğu yaratıcı ol diyerek başlatan o figürün, yani Sabit Bey'in, kendisinin de bu absürt performansın en tepesindeki en inanılmaz oyuncu olduğunu görüyoruz.
Evet, oyunun kurucusu da oyunun içinde. Aynen. Bu görüntü bize şunu düşündürüyor. Belki de arzulanan dünyanın tamamı en tepedeki yöneticisinden en alttaki müşterisine kadar yapay bir kurgudan ibarettir. Herkes kendi rolünü oynuyor ama oyunun kurallarını kimse bilmiyor gibi. Sabit Bey, yarattığı bu deneyim evreninin tanrısı gibi. Ama o bile bu absürtlüğün bir parçası. Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Masasında sıkışıp kalmış, kaçış hayalleri kuran bir adamla başladık ve gerçekliğin tamamen buharlaştığı sürreel bir finalle bitirdik. Bu metin, modern insanın o derin ruhsal arayışının, kendini bulma özleminin nasıl bir pazarlama sloganına, lüks bir pakete dönüştürüldüğünü çok sarsıcı bir dille anlatıyor bence.
Kesinlikle. Metnin dehası bu sınırları çok zekice bulandırmasında yatıyor. Arzulanan dünya nedir? Gidebileceğiniz coğrafi bir yer mi? Yoksa size parayla geri satılan içsel bir durum mu?
Çok iyi soru. Haydar, otantik bir deneyim ararken kendini en yapay, en performatif ortamın içinde buluyor. Bu da şu temel soruyu sorduruyor. Gerçek bir içsel yolculuk satın alınabilir mi? Yoksa bu arayış, doğası gereği kişisel, pazarlanamaz ve belki de ancak o sıkıcı ofis masasındaki hayallerde yaşanabilecek bir şey midir?
Ve seni de üzerinde düşünmen için son bir soruyla bırakalım. Hikayenin adı Arzulanan Dünya. Haydar'ın bu tuhaf yolculuğunu gördükten sonra kendi hayatına dönüp şu soruyu sormak gerekiyor sanırım. Bir kaçış, bir yenilenme ya da farklı bir hayat arzuladığında o arzunun senaryosunu kim yazıyor? O arzu gerçekten senin mi yoksa birilerinin sana ustalıkla sattığı, ambalajı güzel bir ürün mü?